Adım Kuzey. Sen de dikkat et kelimelerine.
Görüyorsun değil mi bak nasıl burnumuzun dibine kadar sokuyor köpeklerini. Senin ha.
Onca yıldır senden tek bir şey rica etmiştim lan. Seni özellikle uyarmıştım. O hesaplara dokunma demiştim lan sana.
At beni aşağı at! Öldür!
Lan Ali'nin ailesi yetemez bana emanet demedim mi lan sana?
O benim kardeşim değil, senin kardeşin. Öldür!
Lan vicdansız! Atayım mı lan seni aşağı?
At! Artık Onların paraları işte aramızdaki fark bu.
Atayım aşağı! Sen böyle yumruklarınla konuşursun Tekin o.
Bense tek bir telefonda hayatını bloke ederim işte.
Kuzey.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin lan.
Lütfen, lütfen aşağı.
Ne giri değil. Yaklaşma artık bana. Uzak dur benden. Anladın mı?
Sen ne yaptın zannediyorsun? Sen nasıl girdin kardeşim içeri?
Gel. Gel bakayım seninle şöyle bir konuşalım gel. Gel çök şuraya.
Hocam da içinde.
Bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir. Zıp zıp.
Yapma, yapma. Lütfen yalvarırım yapma. Ulan Sümer. Ulan Sümer.
Yapma! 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 Kuzey! Kuzey! Kuzey!